Selam Freddy no! <laughs> Selam Bonnie Güvenliği gördün mü? Yine kostümünü giymiyor <laughs> Biliyorsun inatçı biri Aynen ama onu eninde sonunda bulacağız. Sadece şu taktığı yedek Freddy maskesi de biraz zor. Yani gördüğün üzere o burada değil. O yüzden neden gidip başka yere bakmıyorsun? Güvenlik! Seni geberteceğim! Dış A Al, Al. Bekle güvenliği buldun mu? Evet lan işte, güvenlik burada. Hayır o Freddy. Hayır. Yedek Freddy maskesiyle yine o şeyi yapıyor. Hani var ya yüz taramanı engelliyor işte. Aa siktir. Eğer o Freddy sen neden şu salak elfelerini yüzüme tutup duruyor ha? Yani onu korkutuyorsun. Korkutuyor muyum? Senin o badem gözlerini... Foxy sakin ol. Ha? Bu sistemin yerinde onun kılık değiştirdiğini görebilen tek kişi benim! Balım Boy bana destekçi! Freddy olup olmaması umurumda değil. Ben sadece onun şu tatlı yalanası kalın çift apillerini ellemek istiyorum. Canıma tak etti! Onlara güvenlik olduğunu göster! Şey, o bir oyuncak. <laughs> Bak ne diyeceğim, Freddy nerede? Burada iki tane Freddy olamaz değil mi? Freddy! Ne haber? Al bakalım şimdi odada iki Freddy var. Süper. Bu ne? Senin o mavi götürü sikerim ha. Bir dakika ya. Burada ne oluyor? Güvenliği arıyoruz. Güvenlik bu amına koyayım. Hmm, daha çok Freddy'ye benziyor. Aa sikeceğim ama Freddy sensin.